Biz düşünce kuruluşu olarak yaptığımız çalışmalarda uluslararası hiçbir uluslararası ilişkiler teorisi de dahil, teorileri de dahil hiç kimsenin sıfır sorunlu bir dış politika uygulayamadığını gördük. Elbette ki Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh kelimesi bizim için düsturdur. Biz ne komşularımızla sorun yaşamak isteriz, ne mahallemizdeki komşumuzla sorun yaşamak isteriz, ne apartmandaki komşumuzla sorun yaşamak isteriz. Biz eğer bir e, odayı paylaşıyorsak bir arkadaşımızla, onunla da sorun yaşamak istemeyiz. Dolayısıyla elbette ki komşularımızla sorunlarımızı minimum seviyeye indireceğiz. Ancak bunu yaparken Türkiye'nin bir takım değişmez, değiştirilemez, vazgeçilemez hakları vardır. Bundan da çok kolay vazgeçmeyeceğiz. Örneğin, örneğin Yunanistan'la yıllardır yaşadığımız bir takım sıkıntılarımız var. Örneğin Yunanistan'a Ruhban Okulu'nu, ekümenliği hediye etmeyeceğiz. Orada bizim Batı Trakya'daki aynı soydan geldiğimiz, aynı inanışa mensup olduğumuz kardeşlerimiz kendi müftülerini bile seçemezken, Atina hala Avrupa'nın tek camisiz başkentiyken biz kalkıp buradaki kilisede rastgele açamayız. Uluslararası ilişkilerde bir karşılıklılık esası vardır. Sen burada bir kilise açıyorsan ben de orada kendi toplumuma bir cami açmak durumundayım. Sen eğer burada bir okul açmak istiyorsan ben de oradaki insanıma, Batı Trakya'daki e, insanıma bir okul açacağım. Dolayısıyla da bu çerçevede baktığımızda tek taraflı birçok tavizin maalesef son dönemlerde verildiğini görmekteyiz. Bu da yetmiyormuş gibi dün Yunan Başbakanı'nın yaptığı açıklamaları gördük. Türkiye'ye gelip Erzurum'da Kıbrıs'ta Türkleri işgalci olarak açıklayabiliyor maalesef. Kıbrıs özbeöz Türktür, Kıbrıs'ta Türkiye işgalci değildir. Hiç kimse Türkiye'yi Kıbrıs'ta, hele misafir olarak geldiği Türkiye'de Türkiye'yi işgalci olarak nitelendiremez. Bir başka sıfır sorun politikası yaşadığımız ülkeye bakıyoruz, Suriye. Elbette vizelerin kalkması önemli bir başarıdır. Yiğidi öldürüp ama hakkını da yememeliyiz. Orta Doğu ülkeleriyle, birçok ülkeyle dış politikada vizelerin kaldırılması önemli bir başarıdır. Ancak unutmamak lazım ki vizeleri siz eğer daha zengin, daha güçlü ülkelerle kaldırırsanız bir mana ifade eder. Aksi takdirde size kaçak işçi olarak bu geri döner. Nitekim bugün Türkiye'de işsizlik önemli bir sorunken bir milyondan fazla işçi Türkiye'de kaçak olarak çalışıyor.
Ve bu çalışan insanların birçoğu da bugün aynı işi yapabilecek, bizim insanlarımızın aynı işi yapabilecekken onların ekmeğine mal oluyor. Dolayısıyla vizeleri kaldırmak bu manada önemlidir ama bizden daha güçlü ülkelerle, eğer Avrupa Birliği ülkeleriyle, Amerika ile vizeleri kaldırabiliyorsa son derece önemlidir. Bu çerçevede Suriye ile ilişkilerimizi ben önemsiyorum. Ticaretimizi belki bir miktar artırabileceğiz. Ama bugün Türkiye'nin bir numaralı meselesi ticaretini artırmak değil. Türkiye'nin bir numaralı meselesi terördür. Bugün terör örgütü içerisinde birçok Suriye vatandaşı vardır. Suriye eğer bize bir iyilik yapmak istiyorsa, biz eğer Suriye ile daha iyi ilişkiler içerisinde olmak istiyorsak, Suriye'nin özellikle askeri kanattaki, terör örgütündeki askeri kanattaki desteğini çekmesi lazım. Terör örgütünün Şam'daki arşivini vermesi lazım. Ve bunun gibi birçok mesele var ki biz komşularımızdan ancak gerçek iyiliği o zaman göreceğiz. Yoksa üç beş milyon dolar daha fazla ticaret yapacağız diye bunları da görmezden gelmeyeceğimizi çok net ifade etmek lazım. Türkiye'nin sıfır sorun yaşadığı ülkelerden birisi Irak'tır değerli hemşehrilerim. Bugün Irak'taki maalesef durum Türkiye'yi doğrudan tehdit eder hale gelmiştir. Irak Cumhurbaşkanı Türkiye'ye geliyor, gelsin misafirimizdir. Ancak Türkiye'ye gelip şimdilik federasyonu tartışmak erken, belki birkaç sene sonra deme hakkını hiç kimse, hangi ülkenin Cumhurbaşkanı olursa olsun, Türk milleti bu hakkı ona vermemiştir. Hiç kimse gelip Türkiye'de federasyonla ilgili, bir takım şeylerle ilgili, bir takım dille ilgili akıl vermeye kalkışmasın. Türkiye'nin kendi aklı vardır. Türkiye'nin kendi aklı kendine yeter. Ne biz gidip başka bir ülkeye bu manada bölünme vesaire gibi konularda akıl veririz, ne de Türkiye'ye gelip hiç kimsenin bize bu manada akıl vermesine de gönlümüz e, razı olmaz. Bunu da çok net bilinmesi lazım. Ama maalesef bu insanlar Türkiye'ye geliyor ve Türkiye'de birisi bize işgalci diyor Erzurum'dan. Öteki geliyor, bölünmek için belki federasyon için erken, birkaç sene sonra olabilir. Birkaç dil konusu bugün için erken, birkaç sene sonra olabilir diyebiliyor maalesef. Bir başka konu İran konusu. Değerli hemşehrilerim, İran Türkiye'nin sınır komşusudur. Aynı zamanda Iğdır'ın da sınır komşusudur. Biz İran'la son üç yüz sene hiçbir şekilde sorun yaşamadık. Hiçbir şekilde savaşmadık. Savaşmamız için de bir sebep yok. Ne Türkiye İran'a tehdittir, ne de İran Türkiye'ye tehdittir. Elbette ki nükleer silah elde etmesi Türkiye ile İran arasında bölgede yıllardır, yüzyıllardır oluşan dengeyi bozacaktır. Ama geçtiğimiz günlerde beraber siz de televizyonlardan, gazetelerden okudunuz, dinlediniz. Türkiye'de füze savunma sistemi tartışması yapıldı. Bir taraftan one minute deyip öte taraftan İran'ın tehdit ettiği İsrail'i Türkiye'ye kurulacak füze savunma sistemleriyle savunmaya kalkıp Türkiye'yi böyle bir riske sokmak, sokmamamız lazım. Bir taraftan İran'la iyi geçiniyor gibi gözüküp, öte taraftan Türkiye'ye ve belki yarın Iğdır'a bir füze rampalarının veyahut da radar istasyonlarının kurulmasına izin vermememiz lazım. Ama maalesef veriyoruz. Maalesef bir taraftan iyi ilişkiler olduğunu ifade ederken, öte taraftan da İran'dan atılacak bir füzeyi en yakın tespit edecek nokta Iğdır'dır, Ağrı'dır. Bu noktalara füze rampalarının kurulmasına izin vermemek gerekiyor. Elbette ki Türkiye bir e, bölgesel güçtür. Türkiye verdiği söze e, sadık bir ülkedir. E, Türkiye bir uluslararası anlaşma imzalamıştır ve bunun gereğini de yapacaktır. Ancak sivil toplumun gücünün nelere kadir olduğunu da iyi bilmek gerekiyor. Bir taraftan İsrail'le ilişkilerimizi One Minute ve o çerçevede değerlendirip, bir taraftan Mavi Marmara gemisindeki insanlarımız İsrail gibi bir ülkenin askerlerinin kurşunlarıyla can verirken, öte taraftan da hedefi İsrail olduğu çok net olan bir füze savunma sisteminin içerisinde yer almak herhalde Türk halkını çok fazla hafife almaktır. Türk halkının düşüncesini çok fazla hafife almaktır diyebiliriz. Tabii bir başka sorun daha var maalesef komşularımızla ilgili. Son yıllarda açılım üzerine açılım yaşıyoruz. Elbette ki yaşayalım. Yani barışa, açılıma hiç kimse yok demez. Eğer Türkiye'yi bir adım ileri götürecekse, eğer bizi komşularımızla daha iyi bir noktaya getirecekse bu açılımın içerisinde elbette olmalıyız. Ancak kaş yapalım derken tabiri caizse göz çıkarmamak da gerekir. Ermenistan'da yapılan futbol diplomasisiyle başlayan ve açılım olarak e, önümüze gelen, protokol olarak imzalanan ama Türk halkının ve başta da Iğdır halkının tepkisi sebebiyle şimdilik rafa kaldırılan açılımlarında bizim bir millet iki devlet olarak ifade ettiğimiz Azerbaycan'ı küstüreceğinin de bilincine varmak lazım. Bırakınız şimdi orada kardeşlerimizin yaşamasını. Eğer Azerbaycan'da başka bir millet yaşıyor olsaydı bile ülkemizin çıkarları Azerbaycan'la beraber olmayı gerektirir. Hem canımızdır hem kanımızdır. Bu, bunu bir yere koyalım. Ama hiç Ermenistan'a gideniniz oldu mu bilmiyorum. Ermenistan'ın sınırları Ermenistan'ı açtığımızda Türkiye'ye ne faydası olacak? Petrol deseniz Azerbaycan'da, gaz deseniz Azerbaycan'da, nüfus deseniz Azerbaycan'da, coğrafya deseniz Azerbaycan'da. Bir buçuk milyonluk Ermenistan'da sınır kapılarını açtığınızda bu Iğdır'a ne kazandıracaktır?
Siz şunu biliyor musunuz? Ermenistan'da hayvan fiyatının Iğdır'dan daha ucuz olduğunu. Siz şunu biliyor musunuz? Oradaki sebze, meyve fiyatının Iğdır'dan daha ucuz olduğunu. Dolayısıyla ne olacaktır? Sınır kapısını açtığınızda Iğdır'a bazı alanlardaki ticaretin dışında Iğdır'da tarım ve hayvancılığı e, geliştireceğini mi düşünüyorsunuz? Tam tersine. Iğdır'da tarım ve hayvancılığı öldürecektir bu sınır kapısının açılması. Çünkü orada daha ucuzdur. Oradaki girdiler daha ucuzdur. Oradaki Metsamor, Iğdır'ı zehirleyen Metsamor nükleer santralinin ürettiği elektrikle girdiler daha ucuz olduğu için maliyetler de daha ucuza gelmektedir. Peki böyle bir ülkeyle sınır kapılarının açılmasının Türkiye'ye ne hayrı vardır? Hani Azerbaycan'da Dağlık Karabağ'daki işgalci konumunu, Hocalı'da yaptığı soykırımı bir tarafa bile bıraksak, yine mantıken, ticari olarak bile düşünsek, Türkiye'nin Ermenistan'la sınırlarının açılmasının ne Türkiye'ye ne de özellikle de Iğdır'a hiçbir hayrı, hiçbir faydası olmayacaktır. Tam tersine hayvancılığın daha da gerilemesine sebep olacaktır. Çünkü et orada daha ucuzdur. Tarımın daha fazla gerilemesine sebep olacaktır. Girdiler daha ucuz olduğu için tarım ürünleri orada daha ucuzdur. Üstüne üstlük bir de Türkiye maalesef doksanlı yılların başında yaşadığı yeni bir fuhuş dalgasıyla karşı karşıya gelecektir. Dolayısıyla da bu konuda Iğdır halkının tavrı çok önemlidir. Bu seçimlerden sonra protokoller ve sınır kapıları konusu yeniden gündeme gelecektir. Ve bu gündeme geldiğinde Iğdır halkının tavrı çok net bir şekilde belirleyici olacaktır. Bu sebeple de Iğdır halkı olarak bizim örgütlü bir toplum olarak tavrımızı çok net ortaya koymamız e, icap etmektedir. Ermenistan'ın tabi sıkıntıları çok. Keşke Ermenistan bu işgalci siyasetinden vazgeçseydi. Azerbaycan'da yüzde yirmi topraklarını işgal etmekten vazgeçseydi. Keşke Ermenistan Hocalı'daki katliamı, soykırımı işlemeseydi. Keşke Ermenistan Metsamor nükleer santralini Iğdır halkının sağlığı pahasına orada işletilen Metsamor nükleer santralini işletmeye devam etmeseydi. Kıymetli hemşehrilerim, biz Metsamor nükleer santrali ile ilgili çok çalışma yaptık. Maalesef Türkiye'de bunu yeterince gündeme getiremedik. Metsamor nükleer santralinin tehlikelerini maalesef gündeme getiremedik. Bununla ilgili bir site kurduk. Bununla ilgili birçok televizyon programı yaptık. Ama örgütlü toplumlardan biraz önce bahsediyordum ya. Biz o örgütlü toplum olamadığımız için Metsamor nükleer santralinin kapatılmasına nail olamadık. Bugün maalesef Iğdır'da, Iğdır'da bugün maalesef ciddi kanser vakalarında artış var.
altı yedi sene önce bu çalışmaya başladığımızda verileri paylaştık kamuoyuyla. Kanserin Iğdır'da bir numaralı sorun haline geleceğini açık bir şekilde ifade ettik. Açın e, Metsamor'la ilgili hazırladığımız siteye bakın. Birkaç sene önce bunu yayınladık. Bununla ilgili birçok çalışma yaptık. Ama bugün bunun neticelerini maalesef Iğdır'da görüyoruz. Bugün bu gördüğümüz neticelerin korkarım ki yarın mislini, öbür gün birkaç mislini görme durumuyla karşı karşıya kalacağız. Dolayısıyla bu sadece bir komşuluk meselesi değil. Bu Iğdır'ın aynı zamanda sağlığı meselesidir. Ve bu, bu çerçevede de bizim bir örgütlü toplum olarak tamamıyla hukuki çerçevede mücadelemizi sürdürmemiz son derece önemlidir. Bu her şeyden önce hemşerilerimizin bu kanser denen, kanser denen çağımızın en büyük hastalığının e, pençesine düşüp düşmemesiyle ilgilidir. Dolayısıyla da sivil toplum kuruluşları olarak bizim bu manada da ciddi çalışma yapmamız icap etmektedir.